Sayın Büyükekşi, yanıyor ortalık ya, yanıyor. Yanıyor ya, kül oldu ortalık. Futbol bitti ya. Ben sana FIFA kokartı taktım, böyle mi maç yöneteceksin, beni mahcup ettin diye odasına çağırıp konuştuğu hakemler var. Özgür değil ne demek? Demek ki hakemler baskı altında, bağımsız maç yönetemiyorlar. Futbolda güven duygusu iflas etti. Bu bakımdan istifa ediyoruz demeniz lazım. Fenerbahçe büyük maç kazanma alışkanlığını hızla kaybediyor. Fenerbahçe iyi oynadı diyoruz, muhteşem oynadı diyoruz. Ama puan cetveline bakıyor iş, bir puan önde Galatasaray.
Ayos Holding Şansal abiyi sunar.
Şansal abi hoş geldin.
Hoş bulduk Doğa.
Nasılsın?
Yangının içinde kaldık, kurtulmaya çalışıyoruz. Futbol dünyası yanıyor.
Abi Ali Koç bildiğin gibi pazar günü uzun bir açıklama yaptı. Biz önemli açıklamalarını bir araya getirip bir kesit yaptık. Önce sana onu izletelim istersen, sonra konuşmaya başlayalım.
Yani bir gün bizden biri federasyona gidip birini tokatladı çıktı diye bir haber çıkarsa hiç şaşırmayın. Fenerbahçe camiası topyekün destek verin. Nefes aldırmayın bu adamlara. Sokakta görürseniz fotoğrafını çekin. Alışveriş merkezinde görürseniz tepkinizi koyun. Nefes aldırmayın bu adamlara. Bak seni bir Selahattin Baki'ye vereyim, ne yapar? Dibine kadar sahiplenin. Sosyal medyası sosyal medya, sokaksa sokak.
Fotoğraflarını çekin, rahat bırakmayın bu adamları. Erden Timur için Selahattin Baki'ye veririm neler yapar seni tarzı. Hani bütün üslup ve söylenilenleri komple bir değerlendirebilir misin?
Ali Başkan'ın üslubunun sert olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir de içinde tutmaz, ne düşünüyorsa onu dışarıya uzun süredir yansıtıyor. Yani yapısı böyle, kişiliği böyle, karakteri böyle. Şimdi hakemler konusunda haklı olduğu çok yer var Fenerbahçe'nin. Ancak sanki bu defa biraz hakemleri birebir hedef gösteriyormuş gibi oldu. Bunu çok doğru bulmuyorum. Zaten burnundan soluyan bir toplum var baktığında. Mesela Hakan Ceylan'ın evine gitmiş 100-200 kişi, İzmir'de gördüm görüntülerini, protesto etmişler. Bugün 100-200 kişi olur, yarın 1000 kişi olur, 3000 kişi olur, 10.000 kişi olur. Bugün sözlü protesto edersin, yarın Allah korusun fiziki bir şey olur. Daha temkinli olmak lazım bu konularda. Tabii buna da çanak tutmayan bir hakem dünyasına ihtiyaç var açıkçası. İnsanların da burasına geldi. Öyle olunca hem Ali Başkan'ın biraz daha soğukkanlı olması gerekiyor, hem de hakemlerin çok ciddi biçimde hızla tarafsızlığa, dürüstlüğe, doğruluğa dönmeleri gerek.
Ufukta öyle bir doğruluk yok gibi ama hayırlısı olsun.
Hiç beklemiyorum.
Peki abi, yine bir provokatif soruyla karşındayım. Acaba Aziz Yıldırım bizden birisi federasyondan birini tokatlarsa şaşırmayın açıklamasını duyduğunda vay be boynuz kulağa geçti demiş olabilir mi?
Aziz Başkan'ın da öfkesi az değildi yani baktığında.
çok yadırgamış olduğunu düşünmüyorum.
Yani kendisinden bir şeyler görmüş olabilir diyorsun.
Yani üsluplar sert. Ali Başkan'ın da sert. Aziz Başkan'ın belki çok daha sert.
Peki sence bir aksiyon alınır mı abi? Ali Koç'un direkt isim vererek hakemlerden bahsetmesinden sonra.
Vallahi biz 11. haftada bunları konuşuyoruz. 21. haftada, 31. haftada ya da 28. haftada neler olacağını ben düşünmek bile istemiyorum açıkçası. Artık futbol dünyasında her an her şey olabilir. Buna çok inandım. Çünkü her şey çok hızla bozuldu. Her şey çok kötü gidiyor. Asla dürüst, doğru, legal bir ortamda devam eden bir futbol işi yok baktığında.
Abi bazı hakemlerin bile bahis oynadığı konuşuluyor şu an ve şu an aktif hakemlerden bahsediyoruz.
Vallahi mekanı söylemeyeyim. Bağdat Caddesi'nin önemli kafeteryalarından birinde, kafelerinden birinde çok otururum. Çok köklü bir kafedir. Servis elemanlarından biri yanıma geldi. Abi dedi, geçen gün 3 tane hakem burada 2 saat bahis konuştu. Yapma ya dedim. Kim bunlar? İsrar ettim, söylemedi. Bir servis elemanı bu hakemleri tanıdığına göre herhalde sıradan bir hakem tanımayacak. Bilinen hakemler olması gerekir ki servis elemanı bunların hakem olduğunu biliyor ve benim de gazeteci olduğumu bildiği için gelip bana aynen bunu söyledi. Çok ısrar ettim. İnat etti, isimleri vermedi. Bu futbol dünyasında her şeye inanırım artık.
Bu anlattığın konuya özel haber olarak da bakabiliriz, suç ihbarı olarak da bakabiliriz. Her yere çekilebilecek bir konu aslında.
Evet.
Dursun Özbek, Ali Koç'un açıklamalarıyla ilgili insanlar birbirini öldürecek noktaya gelebilir. Böyle tokatlamalı, provokasyon dolu açıklamalara ne gerek var dedi. Sence Dursun Özbek haklı mı, haksız mı?
Ali Koç'un bu konuşmasına böyle bir karşılık verirken haklı. Ama Dursun Başkan da dönüp biraz kendine bakacak. İlk ateşi o fitilledi. Ne maçından sonra ya birinci ya ikinci haftanın maçında.
Trabzonspor.
Gitti geri döndü, 1,5 saat sonra yenilir yutulur değil, öyle bir açıklama yaptı. Bu ortamın yumuşaması için karşılıklı, inandırılır bir manifesto hazırlayacaksın. Altına imzalarını koyacaksın. Ne Galatasaray konuşacak ne Fenerbahçe. Galatasaray da konuşuyor. Ha, Fenerbahçe belki daha sert, belki deli daha sert konuşuyor başkanın üslubu nedeniyle baktığında. Dursun Başkan daha ılımlı her şeye rağmen. Ama Dursun Başkan'ın da geriye dönüp baktığında bu sezonun içinde Erden Timur'un öyle bir sürü böyle ifadeleri var. Ali Başkan daha öfkeli, daha sert, yani belki daha riskli ifadeler kullanıyor baktığında. Ama iki camianın da susması lazım. Ama camialar susarsa, başkanlar susarsa bu defa camialar baskı yapıyor niye susuyorsun diye. Bir de Fenerbahçe hakem açısından çok canının yandığına inanıyor ki haklı olduğu yerler de var.
Şimdiki sorumu sormadan önce bir kesit dinletmek istiyorum sana yine.
Ben doğruları çarpıtıyorsunuz diyordum. Net yalan söylüyorsunuz. Sayın Selim Soydan bana geldi ve kendisine nasıl benim bir FETÖ projesi olduğumu anlattığınızı anlattı. Kime inanacağız? Dedikodu değil. Siz böyle kızdığınız zaman genelde doğru şeylere kızarsınız.
Sayın Ali Koç lütfen, lütfen.
Siz böyle kızdığınız zaman genelde doğru şeylere kızarsınız.
Sayın Ali Koç.
Sadece Sayın Selim Soydan'a değil pek çok yerde bunu söylediniz. Çok rahatlıkla söylemedim diyorsunuz. Yani öyle bir noktaya geldik ki yalan makinelerine bağlanıp konuşmak zorunda kalacağız.
Dursun Özbek 5 sene önceki bu açıklamalara dayanarak Ali Koç'un proje olduğunu iddia ettiğini söyledi Selim Soydan'ın ama aslında bu Selim Soydan'ın kendi iddiası değil. Selim Soydan bunu Aziz Yıldırım'ın kendisine söylediğini söylemişti. Ali Koç da bunu zaten kongrede dile getirmişti 5 sene önce. Şimdi Dursun Başkan bu açıklamalara dayanarak Ali Koç projedir, Selim Soydan'ın açıklamaları aklıma geliyor dedi. Burada bir karşıtlık, tezatlık yok mu sence?
Vallahi çok altı bomboş iddialar karşılıklı bunların ama tamamen altı bomboş iddialar. Belgeler yok, inandırıcı ifadeler yok, kanıtlayacağım bir şey yok, tanık yok, o yok, bu yok. At gitsin, salla gitsin derler, affedersiniz yani. Açıkçası hiç prim vermediğim konular bunlar. O ona bunu dedi, bu buna bunu dedi.
Teşekkürler abi. Bütün bunların yanında hafta sonunda saha içinde de olaylı bir Fenerbahçe-Trabzonspor maçı vardı. Zorbay Küçük standartsız kararlarıyla maça damga vurdu. Fenerbahçe'de eksiklerin etkisiyle en kötü futbolunu oynadı bu sezonki. Maçla ilgili ne söylemek istersin?
Maçla ilgili şunu söyleyeyim. Trabzon çok da iyi oynamadı ama çok iyi defansif önlem aldığı bir maçı haklı olarak kazandı. Bir kere bunu bir tarafa koyalım. İkincisi, bu kadar eksiğiniz olursa fiziğiniz de bozulur, kimyanız da bozulur, takım oyununuz da bozulur. Fenerbahçe iki stoperin eksikliğine Fred'in yokluğunu çok ciddi biçimde hissetti. Her şeye rağmen ilk 10 dakikaya çok iyi başlayan bir Fenerbahçe vardı. Golü yedi ve orada şu gerçek ortaya çıktı. Fenerbahçe ilk kez belki mağlup duruma düştü ve asla saha içinde bir tepki veremedi bu 1-0'a karşı. Dakika 70 olmuş. 72 3-0 yenik durumdasın. 57-58'de 3-0 yenik duruma düştün. İsmail Hoca 72'ye kadar oyuncu değiştirmedi. Artık maç gidiyor. Yani sakin havalarda, sakin denizde gemiyi limana yanaştırana usta kaptan denmez ama fırtınalı havada gemiyi sağ salim limana yanaştırana usta kaptan denir. Yani İsmail Hoca burada bir ustalığı ortaya koyamadı. Artık çılgın, radikal bir şey yapacaksın sahada. 3-0 yenik durumdasın. Ne bileyim yani stoperini santrfor yap, birini değiştir, ya sağ içi ya sağ dışı bir önlem al, daha hızlı adam koy, markajdan kurtulabilecek oyuncun varsa onları dene. Yani bir risk al. Statik bir Fenerbahçe yönetti. Tepki veremedi. Sahada ne futbolcular tepki verebildi, ne İsmail Hoca tepki verebildi baktığında. Ve Fenerbahçe'nin bu sezon belki de oynadığı ilk kötü maçıydı ve kaybetti. Ama bu maçın, bu sonucun ardından bazı gerçekler var. Onlar şu. Bir, Fenerbahçe büyük maç kazanma alışkanlığını hızla kaybediyor. Trabzon'u yenemiyorsun. Beşiktaş'ı yenemiyorsun. Galatasaray'ı yenemiyorsun. Bu Fenerbahçe için çok tehlikeli bir alışkanlığa doğru gidiyor. Fenerbahçe bu gidişi ilk büyük maçta ya da bu sezonki büyük maçlarla kırmak zorunda şampiyonluk istiyorsa. İki, demek ki yenik duruma düşersen, zor duruma düşersen tepki vermekte zorlanacaksın. Bütün bunlara baktığımızda çok ciddi stoper sıkıntısı çekeceksin. Bütün bunlara baktığımızda Fenerbahçe'nin işinin çok kolay olmadığını daha geçen hafta sana söyledim. Sıkıntılı haftalara giriyor diye. Mesela bu hafta Galatasaray Hatay'a gidiyor, Fenerbahçe Adana'ya gidiyor.
Kimin işi daha zor dersen bana göre hem rakibin gücü açısından hem kadronun eksikliği ve zafiyeti açısından Fenerbahçe'nin işi daha zor der. Hakem Zorbay Küçük'e gelince. 2 sene önce olaylı İrfan Can'ın atıldığı Fenerbahçe-Trabzon maçını kim yönetmiş? Zorbay Küçük. Bugün gene Zorbay Küçük. O maçın VAR hakemi kim? Mete Kalkavan.
Kalkavan.
Bu maçın da VAR hakemi Mete Kalkavan. O maçın gözlemcisi kim? Ahmet İbanoğlu. Bugün Ahmet İbanoğlu MHK Başkanı. Bu tesadüfse işi hiç bilmiyorsunuz. Demek ki hafızanız yok, arşiviniz yok, bilgisayarda kayıtlarınız yok. Maksatlı olarak bunu verdiyseniz bu iki hakemi VAR'a ve maçı yönetmeye, o zaman da kötü niyetlisiniz. Nerede baksan elinde kalan bir tayin. Ha şu var, maçın Zorbay Küçük'le çok ilgili çok tartışmalar oldu. Hemen kısaca geçeyim. Onuachu'nun attığı ve sayılmayan gol bana göre faul. Fenerbahçe'nin Tadiç'le kazandığı penaltıda, şimdi Mehmetcan da çekiyor, Tadiç de çekiyor ama Tadiç'in daha orantısız bir çekmesi var, daha güçlü bir çekmesi var. Penaltı değil, faul verilmesi gerekir. Bana göre maçın kırılma anı ilk yarının son dakikasında Bania'nın Szymański'ye yaptığı penaltı. Sol ayağıyla resmen süpürüyor tırpanat. Şimdi 3-0'da penaltı kazanmam başka, 1-0 oyun. İlk yarının son dakikası penaltıyı gole çevirip 1-1'le soyunma odasına girmem başka. 3-0'da 3 penaltı atsan ne olacak? Ama 1-0'da oyunu 1-1'e getirecek penaltıyı atarsan ikinci yarının senaryosu da değişir, oyunu da değişir, skoru da değişebilir. Burada yani hakemin bana göre maç içindeki en büyük hatası buydu. Yoksa Trabzon'un golü de faul, Fenerbahçe'nin Tadiç'le kazandığı penaltı da penaltı değil. Ama maçın tek olayı Szymański'ye verilmeyen penaltı.
Hani Zorbay Küçük sence maçın sonucunu etkiledi mi etkilemedi mi?
Etkiledi.
Yani sonuçta Fenerbahçe'de
Şu var mesela İsmail'e verilen sarı kartlar deniyor. İkisi de hatalı deniyor. Katılırım buna. Ama İsmail 3 kere 4 kere ilk yarıda çok sert bastı rakibinin ayağına. İlk yarıda da atılabilirdi İsmail baktı. Nereden biliyoruz belki Zorbay Küçük'e devre arası telefon gelmedi kardeşim. Bu İsmail'e neye bu kadar hoşgörü gösteriyorsun diye.
sonra
Artık o kadar garip şeyler oluyor ki futbol dünyasında, hakem dünyasında. Baktığında her türlü senaryo aklına gelebiliyor.
da hak etmediği yerde attı oyuncuyu.
Demin proje, proje onları dediğimiz gibi.
Peki abi Galatasaray Bayern Münih'e ilk maçta 65 dakika sahayı dar etmişti.
Evet.
Yine hayal kurmalı mıyız?
Tabii İstanbul'daki kadar hayal kuramıyorum. Yani kazanabilir diyordum İstanbul'da da. Yayında da bunu söyledim ve kazanmayı da çok hak ettiği bir maçı kaybetti Galatasaray. Münih'te iyi mücadele edeceğine inanıyorum. Çünkü Avrupa markalı oyuncular var. Avrupa ile çok haşır neşirler. Gene kendilerini göstermek adına çok iddialı mücadele edeceklerdir ama bu defa doğal olarak İstanbul'daki kadar umutlu değilim.
Şüphesiz. Peki abi, Fenerbahçe 19'da 19 yaptı ama Galatasaray bir puanla lider şu an. Son yıllarda Fenerbahçe'nin camia psikolojisini de düşündüğümüz zaman Adana'daki muhtemel puan kaybı Fenerbahçe'yi nereye götürür?
Sevgili Doğa, Fenerbahçe için sıkıntı olduğunu hep söylüyoruz. Nitekim Trabzon maçında gördük bunu. Adana maçı da çok sıkıntılı geçecek. Olası bir puan farkı olabilir mi? Evet, evet olabilir.
4 puan olur çünkü şu
Ha, aksi de olabilir mi? Elbette Fenerbahçe kazanır, Galatasaray Hatay'da kaybeder. Yani futbolda öngörülerin tutmadığı çok olmuştur. Ama makul ölçüler içinde baktığımızda Fenerbahçe'nin Adana'da puan kaybetme ihtimali epeyce yüksek görünüyor. Ha, kazanır gelir, helal olsun dersin ayrı ama ilk 10 haftadaki o iyimser havayı Fenerbahçe'nin sonraki haftalara taşıyabileceğini çok düşünmüyorum. Çünkü gerçekten takımın düzenini bozan eksikleri var Fenerbahçe. Ha, bu arada bir şey çıkarabilir mi İsmail Hoca? Aradan alternatif stoper falan yaratabilir mi? Baktığında dener tutar falan bunlar olabilir. Eğer Fenerbahçe milli takım arasına kadar ki Adana maçından sonra milli takım arası bu maçı kazanıp gelebilirse ve de milli maç arası bir toparlanma sürecine gireceği kesin. Zaten yarışın içinde çok ciddi biçimde yeniden bir yüksek moralle ikinci bir depara kalkabilir. Böyle bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Ama baktığımızda kim ne derse desin henüz isteneni verememiş olmasına rağmen Galatasaray'da çok ciddi bir kaliteli kadro var. Ya bakıyorum gözün korkuyor, böyle yılıyorsun rakip hoca olsan ne yapacaksın diye. Sağda Hakim Ziyech, santrfor Icardi, solda Zaha. Zaha kaldı ki bir ortaya çıktı geliyorum ben diye. Baktığında yani bunlar Premier Lig görmüş, Avrupa görmüş, artık eleğin üstünde kalan Avrupa'da 8-10 futbolcu say desem bir çırpıda sayılacak oyuncular. O bakımdan Galatasaray'ın kalitesi zaten iyi oynamamasına rağmen Fenerbahçe çok iyi oynuyor. Galatasaray ortalama oynuyor, vasat oynuyor ve 2 puan farkla buraya kadar geliyorsun ve 11. hafta geçiyorsun. Bu tamamen Galatasaray'daki kalitenin eseri.
Galatasaray'ın da son oynadığı 7 maçta aldığı 7 galibiyetin 6'sını tek farkla aldığını da hatırlatalım bu arada. Ya daha ikinci vitesten üçüncü vitese atmamış bir Galatasaray var yani.
Sonuçta Fenerbahçe'yi oynadı diyoruz. Muhteşem oynadı diyoruz. Futbol ararak arada dağlar kadar fark var diyoruz. Ama puan cetveline bakıyor iş. Bir puan önde Galatasaray. Yapacaksın bunları ama önemli maçları kazanman gerek. Sen şimdi Beşiktaş'a kaybedersen, Galatasaray'ı yenemezsen, şampiyonluk iddian ağır darbeler almaz mı? Fenerbahçe Trabzon'u yenmeliydi.
Herkes belirli soruların cevaplarını beklerken hakem eğitmenlerinden, kadın milli takımının Uluslar Ligi'ndeki durumundan bahseden Mehmet Büyükekşi'nin basın toplantısı için ne düşünüyorsun abi?
Vallahi şunu düşünüyorum. Bir, basın toplantısının saati yanlıştı. Ben Sayın Büyükekşi'nin yerinde olsam akşam 9'da yapardım. Adile Naşit bir dönemler çocuklara masallar iyi uykular diye Biliyorsun özellikle TRT'de masal anlatırdı. Masal yerine geçerdi Sayın Başkan'ın <laughs> anlattıkları. Çocuklar da mışıl mışıl uyurdu. Ama karşısındaki kesim çocuk değil. Onun için bizi uyutma şansı yok. Ya bir kere başlıyorsun soru almayacağım. Bunun nesi basın toplantısı? Kendine güvenen insan soruları alır, çatır çatır cevaplar. Bir kaçıyorsun, iki, önüne iPad'e yazılı metin gelmiş. Onu yaptık, bunu yaptık, onu yaptık. Sayın Büyükekşi yanıyor ortalık ya, yanıyor. Yanıyor ya, kül oldu ortalık. Futbol bitti ya. Kemal Yılmaz açıklama yapıyor, hakemler özgür değil diyor. Kemal Yılmaz bu ülkede yardımcı hakemliğin idolü, simgesi olmuş bir hakem. Özgür değil ne demek? Demek ki hakemler baskı altında, bağımsız maç yönetemiyorlar. Başka ülkede olsa bir saniyede federasyon devrilir. Baktığında hiç oralı değiller. Bir hakemin eşi çıkıyor diyor ki bunlar diyor tarihi geçmiş sahte rapor aldılar öyle FIFA listesine giriyorlar diyor. Baktığında öbür yandan bir kulüp çıkıyor fırıldak diyor ya bir kulüp başkanına fırıldak. Ben hayatımda her şeyi duydum 50 yılda. Yani seviyenin, üslubun bu kadar iflas ettiğini hiç hatırlamıyorum. Murat Ağırel çok belgeli bir gazeteci. Yani belge olmadan tek satır konuşmuyor. Çatır çutur belgeleri ortaya koyuyor kaç haftadır. İlgililerden kimseden cevap yok. Versenize, çürütsenize Murat Ağırel'in söylediklerini. Demek ki adamın söyledikleri ortaya koyduğu belgeler doğru ki çürütemiyorsunuz. Laf kalabalığı yapıyorsunuz. Bütün bu ortamda çıkıyorsun Sayın Başkan. A milli takımda işte Almanya'yı garantiledi. Kadınlarda 4 maçın 3'ünü kazandık. 2032'yi aldık. 2028'de bilmem ne yaptık. Akademileri kurduk falan filan. Sevgili başkan, hakem işlerini düzeltmeden, bu suçlamaları düzeltmeden, bunlara inandırıcı biçimde cevap vermeden bunları anlatarak ortamı düzeltemezsiniz. Herkes sizin hakemleri odanıza çağırıp neler konuştuğunuzu anlatıyor. Hatta şöyle bir şey duydum değil doğru. Ben sana FIFA kokartı taktım, böyle mi maç yöneteceksin, beni mahcup ettin diye odasına çağırıp konuştuğu hakemler var. Ben bunu Türkiye'nin en önemli hakemlerinden birinden aldım, ismi önemli değil. Biz de konuşuyoruz bu insanlarla. Herkesin ağzında siz kilit mi var sanıyorsunuz? Her şeyi konuşuyorlar. Bunları yaşayanlar konuş. Ben Büyükekşi'den bugün şunu beklerdim. Biz bu işi beceremedik. Futbolda güven duygusu iflas etti. Bu bakımdan istifa ediyoruz demeniz lazım. Şimdi biz büyük maçları görüyoruz. Galatasaray, Fenerbahçe falan diyoruz. Konya Karagümrük maçının son saniyesi. Karagümrük 1-0 önde. Konya lehine bir penaltı verdiler. 50 defa seyrettim. O pozisyondan nasıl bir penaltı yarattılar inanamıyorum. Bu arada Ahmet Çebi Başkan'ın da böyle bir vedayı hak etmediğini söylemeliyim. Çaldırmadı, çırptırmadı. Beşiktaş'ın parasını kendi parası gibi korudu. Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Beşiktaş'ın prestijini korudu. Fenerbahçe, Galatasaray gibi çılgın transfer yapmadı. Ayağını yorganına göre uzattı. Öyle bir vedayı asla hak etmedi.
Süleyman Seba'dan beri, Anıt Başkan'dan beri geliyoruz. Böyle uygar biçimde Beşiktaş'tan ayrılan bir başkana rastlamadık. Bütün başkanları tribünler gönderiyor. Bunların hepsi mi kötüydü ya? Süleyman Seba'yı da katarak söylüyor. Yani ortada çarpıcı bir yanlış var. Şunu söylemeliyim. Şuna çok inandım. Anadolu'yu gezersin, böyle orta ölçekli esnaf dükkanlarda duvarlarda asılı bir şey vardır. Allah'ın dediği olur diye. Futbola onu yansıtıyorum. Varın dediği olur. Gerisi yalan dolan.
Böylece bitirmiş olduk abi. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Haftaya görüşürüz.
Ayos Holding Şansal abiyi sundu.